İnsanlar öncüleri olarak sağlık kurallarına ne kadar dikkat ettiğimizi her sefer her deferinde belli etmeye çalışıyoruz. Maalesef ki Yunan Yunanistan'da da her türlü önlemi almamıza rağmen e, bütün UEFA kurallarına karşın P C R testlerimizi yapmamıza, hepimizin negatif olmasına rağmen maalesef ki e, insan haklarına aykırı davranışlarla karşılaştık. E, yarımızdan fazlası otobüse gitmişti. E, otobüsten tekrar geriye çağrıldık anlaşılmayan bir şekilde. E, biz her türlü e, Yunan yetkililere yardımcı olmaya çalıştık ama maalesef tavırları çok zorlayıcı ve saygısızcaydı. Zaten Galatasaray Kulübü olarak e, aksi şekilde davranmamız mümkün değildi. Ama tabii e, yine de hocamız tüm sakinliğini koruyarak yardımcı olmaya çalıştı her seferinde onlara ama maalesef ki tam tersi bir davranışla karşılaştık. Sonuç olarak da e, bir dostluk maçının e, dost bir şekilde olması gerekirdi. Maalesef biz bu tavırla karşılaşmadık. Ama biz ülkemize gelen her misafire nasıl davranıyorsak aynı şekilde davranmaya devam edeceğiz. Ama üzücü, sıkıcı, e, açıkçası ulus, uluslararası ilişkilere yakışmayan e, hoş bir gün değildi açıkçası. E, üzüntü duyduk ama yine de e, bizim yanımızda olan devletin her kurumuna, Cumhurbaşkanımıza, Sayın Dışişleri Bakanı Mevlüt abiye yardımlarından dolayı, Spor Bakanımıza hepsi elinden geldikleri kadar yardımcı olmaya çalıştılar tüm iyi niyetleriyle. Ve bize destek olan herkese, bütün kulüplere, bütün e, Türk halkına çok teşekkür ederiz. Açıkçası biz böyle olayları çok büyütme taraftarı değiliz. Her zaman barıştan, iyilikten yanayız. Ama e, bugün hem çok yorulduk hem de çok üzüldük.
Arda, orada size gerekçe olarak sundukları durum, testinizin İstanbul'da, Türkiye'de yapılan testin geçersiz olduğu mu?
E,
Tam olarak neydi?
zaten ülkemizle e, Yunanistan arasında bir anlaşma var. Yani P C R testlerinin karşılıklı olarak e, kabul edildiği yönünde. Biz de zaten testlerimizi kırk sekiz saat öncesine kadar yaptırılmıştık. Hatta e, bazılarımız e, seçilerek bu testi de kabul ediyorduk. E, gelen yolcular da bu şekilde davranışta bulunuyorlardı. Fakat e, biz otobüse gittikten sonra tekrar geriye çağrılması, e, oradaki tavırlar hoş değildi. E, ben yine de e, sabrı için bütün kafileye ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Peki Olympiakos yetkililerin bu durum karşısında size bir katkısı olmadı mı?
Tabii onlar da ellerinden geldiği kadar mahcubiyetlerini dile getirdiler ama tabii e, iş bazen e, kulüpleri, oradaki yetkilileri de aşıyor herhalde. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. E, biz iyiye güzele bakalım. Aynı şekilde biz Türkiye olarak kim gelirse gelsin en güzel şekilde ağırlayıp devam edeceğiz. Tabii ki biz kimsenin e, sağlığını, bir şeyini sıkıntıya atmayız. E, atmadık da böyle bir davranışta da bulunmadık ama maalesef olanlar üzücüydü. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.